Markası Vestel, modeli yetmiş U dokuz bin altı yüz. Bu televizyonu sevgili Fikoloji kardeşimizin, tavsiye forumdan Fikoloji kardeşimizin Vesteloji YouTube kanalında incelemesini izleyebilirsiniz. Ben onu şuralara eklerim. Açıklamalarda da linkini bulabilirsiniz. Bu televizyon, hızlıca giriyorum konuya, M B yüz seksen E anakartla üretilmiş Q I menü, yani standart Vestel menü smart bir ürün. Bundan bir önceki videomuz J V C'nin altmış beş V A üç bin beş T modeliydi. M B yüz yetmiş anakart ve Android işletim sistemi vardı. Bunda M B yüz seksen E anakart ve Q I işletim sistemi var. Yani standart Linux tabanlı bir Vestel menü işletim sistemi var. üç H D M I, iki U S B portu var. iki sıfır destekli. Ethernet ve Optic Out var. Bu üründe V A R C A ve V G A bağlantıları yok. Wireless Display, Wi-Fi, Bluetooth, H B B T V, TürkSat kanal güncelleme sistemi, D-Smart T V bu gibi yine bu modelde biliyorsunuz lisans sorunu bu üründe yok. Burası güzel. iki çarpı on iki watt speaker box ve subwoofer var. D T S H D destekli. Bu üründe partner desteği yok. Asıl güzel olan tarafsa şurası. Bu üründe ben az önce J V C'nin altmış beş veya üç bin beşi bitirirken ya şimdi ben bu altmış beş inç televizyonu on bin lira bantlarında görüyorum. E şimdi yetmiş U dokuz bin altı yüze bakınca bu televizyonu neden alsam diye düşünüyorum derken beni tereddüte düşüren konulardan biri şuydu. altmış beş veya üç bin beş T model J V C televizyonda sadece H D R artı Dolby Vision vardı. on bin lira bantlarındaydı. altmış beş inçti. E, Akakçe'de gördüğüm fiyatlara bakıyorum. Neredeyse aynı fiyatlar olmasına rağmen bu televizyon yetmiş inç. Aynı zamanda bu televizyonda H D R ve Dolby Vision'a ilaveten Wide Color Gamut var, M E M C desteği var, Pixellence Pro var. Niye var diye ister istemez soruyor. Veya o zaman ben niye gidip altmış beş veya öbür televizyonu alayım diye ister istemez düşünüyorsunuz. Orada bin sekiz yüz hertz olan fake refresh rate değeri burada bin üç yüz hertz. Yalnız bu konuya da dikkat çekelim. üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış çerçeve oranına, yani Ultra H D çözünürlüğe sahip olan bu televizyonumuzun aydınlatma sistemi de Direct L E D olarak geçiyor. Askı aparatı ücretsiz diye bir not yazmışım kendime, sebebi şu. Bir önceki tanıttığım J V C'de askı aparatı ücretliydi. Onu da ayrıyeten belirtmek lazım. Askı aparatı ücretsiz fakat kutudan çıkmaz bu ürünlerde. Aklınızda olsun. Eğer bu televizyonu satın alıyorsanız ve duvar montajı yaptırmak istiyorsanız yetkili servise ekibiniz gelirken yanında askı aparatını getirsin lütfen deyin. Vestel'in servislere gönderdiği askı aparatları var. Ücretsiz. O askı aparatlarını duvara montaj yaparken yanlarında getirip kullanıyorlar ve ne montaj için ne de aparat için sizden ücret almıyorlar. Ancak J V C'yi alacak olursanız montajı ücretsiz fakat aparat ücretli. Servisler bazen bunu avantaja çevirip Vestel'in plastik aparatları yerine işte toptancıdan aldıkları metal aparatları tüketiciye satmayı tercih edebiliyorlar. Bu da fiyatlarda bazı farklılıklar doğurabiliyor. E, art niyetli bir cümle kurmuyorum ama servislerde, tüketiciler de ne demek istediğimi anlamıştır. Dikkat edin dostlar diyorum ben.
Şimdi bu ürünün yine bizim için önemli olan kısmı panel detayları biliyorsunuz. Panellerde iki üreticimiz var. Yine karma panelden bahsediyoruz. China Hong Optoelectronics Teknoloji ve Panda üreticileri bu televizyonun üretiminde kullanılmış iki ayrı panel üreticisi. China Hong Optoelectronics denk gelecek olursa burada kötü bir haberim var. Hani neden onu almayayım da bunu alayım derken burada şöyle bir durum var. O standart bir V A panel. Standart bir V A panelde neyle karşılaşıyorduk? Şöyle bir şeyle karşılaşıyorduk. Ona dikkat etmek gerekiyor. Neden? Çünkü A M V A üç, S M V A falan diyordum. Hani V A'nın o merkez dışı kontrast sapması dediğimiz yan etkisini absorbe edebilecek özelliklere sahip olan durumlar bu televizyonda yok. Yani açık ve net söylüyorum. Eğer China Hong Optoelectronics Technology dediğimiz bu CHOT panel size denk gelecek olursa televizyonu yan açılardan izlemeye kalktığınızda renklerin tonlarında sapma görürsünüz. Bilginiz olsun. Tipik kontrast oranı beş bin bölü bir, G iki G değeri sekiz milisaniye, anti-glare oranı yüzde bir, sert katman oranı üç H. Aynen altmış beş V A üç bin beşte anlattığım gibi anti-glare, chip on film ve e, bu panel teknolojileri ile ilgili U V iki A ile ilgili finalde küçük bir detay aktaracağım. Hatta belki de videonun o kısmını keser bunun sonuna yapıştırırım. Ne demekmiş bu U V iki A kısmını merak edenler oradan bakabilir. altmış hertz donanımsal yenileme hızına sahip olan bu panel on iki adet chip on film ile üretilmiş. İlginç olan şu ki eğer bir kod hatası yok ise bu panelde sekiz adet de geçit çipi var. Ki bu müthiş bir şey. Biz geçit çipi olan paneli en son nerede görmüştük hatırlayın. Mehmet Atmaca Elektronik'in ürettiği kırk iki inç bir on Mo televizyon vardı. Orada da S D P yani Sakai Display'in bir paneli kullanılmıştı. sekiz adet alt tarafta chip on film vardı. üç adet de yan tarafta ki kulaklı panel deniyor onlara biliyorsunuz. üç adet de yan tarafta geçit çipi vardı. Yani biz geçit çipi ile üretilmiş bir paneli televizyonlarda çok da sık görmüyoruz. O konuda da küçük bir detay aktarayım. sekiz bit artı High F R C olan bu televizyon altmış üç P P I değerinde yedi bin üç yüz dokuz Kelvin renk sıcaklığında çalışıyormuş. S R G B oranı yüzde seksen sekiz, N T S C oranı yüzde yetmiş, Adobe R G B yüzde yetmiş iki, R E C yirmi yirmi oranı da yüzde elli iki. Peki size Panda üreticisinden alınmış bir panelle üretilen yetmiş U dokuz bin altı yüz gelirse ne denk geliyor? Ha, bu iyi. Hatta bayağı iyi. Neden? Çünkü şu ana kadar görmediğimiz tipik kontrast oranı var. Örnek veriyorum altmış beş veya üç bin beşe bakacak olsak bin iki yüz bölü birler, dört bin bölü birler varken az önce China Hong'da beş bin bölü bir varken Panda'nın bu panelinde altı bin bölü bir tipik kontrast oranı var. Tipik kontrast oranınız ne kadar yüksek ise özellikle üst varyasyonlar ile yaptığınız çalışmalarda da o kadar iyi sonuç alırsınız. Peki Panda'nın ürettiği bu U V iki A teknolojisi neydi? Onu bir hatırlayalım. Yine ben videodan bir kes yapıştır yapayım, aynı şeyleri anlatmayayım. Çünkü bir önceki videoda anlattım bunları. sekiz milisaniye G iki G değeri, yüzde üç anti-glare oranı ve üç H üç H dediğimiz sert katman söz konusu. Anti-glare oranı yetersiz. Yani bir önceki televizyonda yüzde beş anti-glare oranı vardı. Ona bile yani çok iyi ama yetmez demiştim. Buradaki yüzde üç içinde yine size yetmez diyorum. Yine sevgili Kaan'a selam olsun. Ne oluyordu bu anti-glare oranı kötü olduğunda? Hemen bir hatırlayalım. Şu fotoğrafta kim var desem size tanımıyorsunuz. Çünkü pencere yansımasından görmüyorsunuz. Ama Scroll nokta com nokta tr'nin sahibi sevgili Kaan kardeşim var orada. Çünkü ben mutfakta oturduğum yerde Kaan kardeşimi keyifle seyrederken, dinlerken Kaan'ın Kaan olduğunu ben sesinden anlıyordum. Çünkü pencere Kaan'ı görmemi engelliyordu. Ne olması gerekiyordu peki? İşte şu olması gerekiyordu.
Kaan kardeşime selam olsun. Bakın Kaan'ı orada görüyorsunuz. Tam arkamda da şöyle dönelim. İşte pencerenin perdesini de bilerek açtım. Yani şöyle bir ortamda gün ışığında, gün içerisinde biz Kaan'ı o ekranda bir yansıma olmadan rahatlıkla görebiliyoruz.
Heh, ne olması gerektiğini de anladığınıza göre artık anti-glare oranının ne demek olduğunu daha net bir şekilde kavrayabilmişsinizdir diye düşünüyorum. altmış hertz donanımsal yenileme hızına sahip olan bu televizyon yine güzel on iki adet chip on film ile üretilmiş. Peki chip on film sayısı neyi anlatıyordu bize? Yine tekrar anlatmayayım. Bir önceki videodan kesip yapıştırayım şuraya. Chip on film. Yani bizim chip on film dediğimiz şey o. Sayısı neden önemli? İşte chip on film sayısının yüksek olmasını tercih etmemizin en önemli nedenlerinden birisi her bir çipin üzerinden geçen gerilim akım nedeniyle o çipin ortaya çıkardığı sıcaklık, bu sıcaklığın kendi etrafında oluşturduğu deformasyon. İşte o deformasyon nedeniyle ne yazık ki çipin ömrü az oluyor. Çipin ömrü az olunca dolayısıyla panel arıza yapıyor, panelin ömrü az oluyor. Eğer imkanı varsa Ultra H D bir televizyonun biz altı adet chip on film ile üretilmesi yerine, çünkü üreticilerin elinde böyle bir imkan var, on iki adet chip on film ile üretilmelerini tercih ediyoruz. Evet, chip on film sayısı bizim için neden önemli? Bunu da anladığınıza göre devam edelim. sekiz bit artı High F R C olan bu televizyon yine size bir virgül sıfır yedi milyar, yani bir milyar yetmiş milyon renk desteği sunabiliyor. Yani on bit bir panel kapasitesini size veriyor. Ancak nasıl ki altmış hertz donanımsal yenileme hızı olan televizyonda bin üç yüz, bin beş yüz, üç bin beş yüz fake refresh rate dediğimiz değerler söz konusuysa, sekiz bit donanımsal kapasiteye sahip olan televizyonda da artı iki High F R C ve artı iki F R C veya artı High F R C şeklinde işin içine yazılım varyasyonu dahil olup on bite tamamlıyor. Onu da unutmamak gerekiyor. Bu televizyonumuz altmış üç P P I, dokuz bin dokuz yüz iki Kelvin renk sıcaklığında çalışıyor. Tekrar edeyim, bu değer aslında son kullanıcının ihtiyacı olan bir bilgi değil. Aslına bakarsanız bu bilgi üreticilere lazım. Çünkü o panelde hangi Kelvin değerinde L E D yapısı kullanması gerektiğini ona göre karar vermesi gerekiyor.
S R G B oranı yüzde doksan beş, N T S C oranı yüzde altmış dokuz, Adobe R G B oranı yüzde yetmiş bir, R E C yirmi yirmi değerimiz ise yüzde elli bir olarak görülüyor. Anti-glare Chip on Film U V iki A nedir? Açıkla demişim. Zaten araya keserek videoları girdim. Boşu boşuna bir daha vaktinizi çalmayayım. Televizyonun detaylarını merak edenler, inceleme detaylarını merak edenler sevgili Fiko'nun kanalında bu ürünü görebilirler. Peki her zaman olduğu gibi Adem Helvacı alınır mı sorusu. Yani dostlar şöyle değerlendiriyorum. altmış beş inç bir televizyona mı on bin lira para vereyim, yetmiş inç bir televizyona mı on bin lira para vereyim sorusu. E, üretici aynı üretici olduğu için yani aslına bakarsanız biliyorsunuz Vestel'de yetmiş inç grubunda çok fazla üretim de yok. Yani benim elimde cebime yetmiş U dokuz bin altı yüz için gider gibi geliyor. Her şeyden evvel özellikle panda panelli bir yetmiş U dokuz bin altı yüz gelirse, ki panda paneli sevmeyen biriyim biliyorsunuz. Fakat şöyle değerlendiriyorum. Rakamsal verilere bakıyorum. Rakamsal verilerde hem panelin detayları cazip geliyor hem de bu televizyonda H D R artı Dolby Vision artı Wide Color Gamut artı M E M C desteği artı Pixellence Pro olması e, oldukça cazip kılıyor yani televizyonu. Ne olur? Büyük ekran televizyonum olsun ama panelle ilgili ufak tefek detayları görmezden gelebilirim diyorsanız altmış beş veya üç bin beş J V C alacağıma yetmiş U dokuz bin altı yüz Vestel olmayı kişisel olarak tercih ederim. Ancak panel üreticileri olarak bakacak olursak hani stabilite, profesyonellik, yüksek kalite, hani Adem Helvacı oraya odaklanalım derseniz o zaman gönül istiyor ki S D P panel ile üretilmiş bir J V C altmış beş veya üç bin beş olsa daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Zaten üreticiler de bu tarz şeyleri bilerek yapıyorlar. Bakın ikilemde kalıyoruz. Şu S D P panel eğer yetmiş U dokuz bin altı yüzde olsaydı böyle gözümü kapatırdım, gider alır gelirdim o televizyonu. İşte, e, o yüzden hep ne diyoruz? İhtiyaca uygun tercihlerde bulunmanız gerekiyor. O yüzden ben size şunu alın bunu alın demiyorum. Ben size detayları aktarıyorum. Detayların ne işe yaradığını, sizde neler vereceğini, neler sunup sunmayacağını aktarıyorum. Kullanıcı profilinizi çıkararak hangi ürünü almanıza kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.